Aziz Sıddık kardeşlerim, bayramınızı tebrik ve hizmetinizi takdir ve muvaffakiyetinize dua ederek Halik-i Rahim'e hadsiz şükrediyorum ki sizler gibi sebatkar ve fedakar kardeşleri Risale-i Nur'a sahip ve naşir yapmış. Sahip koruyucu demektir. Sahabet etmek. Ben sizleri düşündükçe ruhum istirahat ve kalbim ferahlarla dolar. Yani hizmetin oraya yürüyecek sapasağlam, düşmanlar ona bir şey yapamayacaklar diye. Daha dünyadan gitmek, yani ölmem, benim için medarı teessüf olamaz. Yani üstad ölmekten teessüf ediyor, eyvah öleceğim diyor. Niçin? Hizmet nasıl, hizmeti yoluna koyamadım. Ben ölürsem hizmet devam, sağlam devam edemez diye endişe ediyor. Eyvah ölüyor, ölüyorum diye hiç düşünmüyormuş. Ama kendisinden sonra koruyacakları görüyor, biliyorsa, rahat ediyorsa ölüm gelsin diyor şimdi. İhtiyarlanmıyor. Bu dünya işi diyor, zor iş diyor. Ben gideyim ahirete. Böyle anlatıyor üstad. Ne düşüyor bize vazife? Üstadın gönlünde bizden ne atıyor, ne istiyor? Rızayı üstad nasıldır? Besbelli değil midir? E rahatım bozuldu. Böyle geçirirken işte beni bu tarafa doğru itiverdin, sıkıştırdın. Rahatıyla meşgul kişi. E bana yan baktın böyle, niye düz bakmadın ki? Allah Allah sabini. Ya ben böyle böyle bir şey de onun için böyle yaptım ya. Laf mı bunlar sanki? Öyle fedakarlık öyle şeyde, bu imtihan dünyası. Böyle fedakarlığın tahakkuk, böyle şeylerin bulunmasıyla mümkün. Süt limanlık havada kaptanlık olmaz ki. Daha dünyadan gitmek benim için bir e, için medarı teessüf olmaz. Sizler kaldıkça ben yaşıyorum diye mefte dostane, ölüme dostane bakıyorum. Ecelimi telaşsız bekliyorum. Geleceksen gel be kardeşim diyor yani ölüme. Gel de gidelim o ahirete. Allah sizden ebeden razı olsun. Böyle bir halete beni koydunuz. Amin, amin, amin. Kastamonu lahikası. Risale-i Nur'un hıfz ve neşrine, korunmasına ve neşredilmesine, muhtaçların eline geçmesine ve sahabet ve himayetine, korumasına çalışmak için, bak ustadın derdine bakınız. Bak ne kadar yerde yayılmış böyle serpilmiş. Serpilmiş olduğu için şimdi desen ki bir nurcuya Risale-i Nur'un korunması hakkında sen bir şey var mıdır der. Böyle belli başlı bir şey yok der. Halbuki bir sürü var. Niye? Serpilmiş olduğu için dikkat etmemiş. Mesele edilmemiş. Öyle bir meselesi yok kafasında. Üstad ne demiş bu bapta diye. Olmaz öyle. Vazifeyi anlayacaksın Risale-i Nur'dan. O ne diyor bakacaksın. Koskoca Risale-i Nur bu. Dünyayı titretiyor bu an. Avrupa'yı titretmiş ya. Amerika'da bugün Risale-i Nur meselesi en başta gelen meseleleridir. Fransa'da adam locada bizzat görmüş.
Dünya Masonlar Ceryanı Locası'nın başı, senelerdir uğraşıyoruz, bizzat gören anlatıyor. İçine almışlar ahmakane bir genci. Fransa'da. Senelerdir uğraşıyoruz. Türkiye'de gelişen nurculuk önlenememiş ve önlenemiyor, artıyor. Bizim diyor günlük konumuz bu meseledir. Buna nasıl çare bulacağız, durduracağız diye adam telaşını ifade ediyor. Ve öyle duydum. Zaten seksen hadisesinde ben anladım durumu. Bütün nurcular dış dünyada takla atıyorlar. Yatıp çay içen, başka bir şey yapmayan, siyasetle hiç meşgul olmayan ve içtimai faaliyetleri hiç geçmeyen, çoğalmayı hiç düşünmeyen, hani kişiye gel al. Bir müfreze, üsteğmen, teğmen, başkomiser, komiserler, askerler, jandarmalar, polisler, jipler, cemseler, ihtilal havası veriyorlar. Neymiş? Rüştü'yü da, Rüştü'yü arıyoruz. bin dokuz yüz seksen ihtilalinde Rüştü arıyoruz.
Nereye geliyorlar bu cemse memseler?
Şey, o zaman Süleymaniye dedik, Süleyman diyorum, Sümbül Efendi dedik ya. Oraya geliyorlar. Bu kadar arkadaşlar var, hiç kimse bir şey yaptıkları yok. Rüştü. İlla Rüştü.
Siyasetteydin de ondan herhalde.
He?
Siyasette miydin ki öyle yapıyorlar?
Olmadığım için yapıyorlar. Siyasette olsaydı bir şey yapmayacaklar. Destekleyecek üstelik.
E, olanlara hiçbir şey yok.
Yok. Bir şey yok.
Sen gel.
Sen gel. Şimdi güçleri kalmadı. Hulul tarzını ta- takip ediyorlar. İç iç, yani senin beraberliğinden seni dışa doğru itmek, nurun dairesinden. Haber olmadan zevkli, şaşalı falan böyle yol takip ediyorlar. Onun için çok dikkat etmek lazım. Münafıklar dur durmuyor. Hem bu, ha, buradaydık. Risale-i Nur'un hıfz ve neşrine ve sahabet ve himayetine çalışmak için hayat isterdim. Yani biraz da yaşayayım, yaşayayım derdim. Fakat hasri şükür olsun ki bir biçare ihtiyar Said yerinde çok genç Saidler o vazifeyi yapıyorlar. Hususan Hüsrevler, Feyziler, Ahmetler, Mehmetler, Biraderzadem gibi çok Abdurrahmanlar ve hakeza. Hafız Ali'yi kabrinde mesrur, müferrah ettikleri gibi inşallah kabrimde de öyle mesrur edecekler. Beni de diyor benden sonra, ölümümden sonra. Bakın Üstad ne kadar böyle yani dikkat çekici ifadelerle nurcuların, merkezi nurcuları Risale-i Nur'un düşmanlarına karşı korunması yolunda teşvik ve ikazlarda bulunuyor. Ne kadar böyle canlı ifadelerle.
Hem bu aynı bu aynı hengamlarda en ziyade hayat-ı dünyeviyedeki vazifemi düşünüp, yani hizmet-i nuriye vazifesi, vazifesi üstadın, vefatımdan sonra, yani öldükten sonra şakirtler, yani nurcular bu dehşetli zamanda, dehşetli münafıkların bulunduğu devrede benim bedelime, benim yerimde o vazifeyi yapacaklar mı? Bak üstadın daima aklında kalan bir mesele var. Acaba benden sonra bu iş böylece sağlam yürütülecek mi? Niye bu kadar düşünüyor üstad bunu? Niye bu kadar endişe ediyor? Niye bu kadar dikkat çekici sözler, ikazlar yapıyor? Bunun sebebi yok mu? İhtiyaçtan doğuyor. Bir ciddi bir mesele var ortada. Diye çok merak ederken birden Denizli, Milas, Isparta, İnebolu ümidimin yüz derece fevkinde ve öyle bir sahabetkârane sahip çıkarak ve iltizamperverane tarafgirlik yaparak Kur'an davasına taraf olarak o vazifeye, yani Kur'an hizmetin vazifesine koşup başkaları da ve muallim ve alimleri de koşturdular ki beni hayret hayret içinde bıraktılar. Takdir ediyor, teşvik ediyor bizi yani. Emirdağ. Hem umu, unutulmayan, her vakit yanımda bulunan kardeşlerim, Risale-i Nur'a, yani unutmamak da yanında bulunmak manasında burada.
Abileri mi unutma? Kim o?
Ya samimi nurcuları, üstad böyle hasta, haslar dairesi daha çok burada mevzu bahistir, geniş manada.
Evet. Hı.
Risale-i Nur'a sizin gibi pek ciddi sahip ve muhafız ve varis ve hakikatbin ve hak ve kıymetşinas zatların benim yerimde benden daha kuvvetli, ihlaslı olarak vazife-i Kur'aniye ve imaniyede çalıştıklarını gördüğümden ihlaslı ve sadakatli olmazsa hizmet sayılmıyor. Üstad oraya dikkat etmiyor.
İhlas ve
İhlas ve sadakat.
hı.
Vazife-i Kur'aniye ve imaniyede çalıştıklarını gördüğümden kemali ferah ve surur ile, surur ve itminan ve istirahat-ı kalb ile ecelimi ve meftimi ve kabrimi karşılıyorum. Yani sevine sevine ölmeyi karşılıyorum, istiyorum, bekliyorum. Bakınız Üstad, ben gideceğim, ihtiyarlandım, siz diyor benden sonra benim gibi daha kuvvetli nuru koruyacaksınız. Hep bunu istiyor. Bunlar işte hep teminattır. Üstad bu kadar teminat al alabilirdi. Artık bundan sonra işte muhatap olan nurcuların muhatabiyetlerini anlayıp, vazifelerini görüp ortaya dimdik çıkacaklar. Çıkmadılarsa vazife suistimaldır ve mesuldurlar.
Sizi temin ederim ki şimdi ecel gelse, ölsem, kemali rahatı kalb ile karşılayacağım. E, ne iyi oldu, ölüm, ölüm geldi diyeceğim, öldüm. Çünkü içinizde niçin bunu bu şekilde karşılıyor? E, ihtiyarın dünyada rahatım kaçtı artık, rahat etmek için oraya gitmek diye düşünmüyor ya. Sebebi şu, içinizde kuvvetli, metin, genç, çok saitler bulunduğuna ve bu biçare ihtiyar, hasta, zayıf saitten çok ziyade Risale-i Nur'a sahip ve varis ve hami, himaye edici, koruyucu, muhafazaya dikkat edici, müteyakkız, müdebbir, ferasetli olarak olacaklarına kanaatım geliyor. Onun için ölmek gelse hoş geldi, safa geldim diyeceğim diyor. Üstadın bütün gayesi bu. Ne diyeceksiniz? Risale-i Nur'un korunması. Bunu istiyor. Gibi daha da tespit edilebilir ifade ve beyanlarla Nur'un haslar dairesi tabir edilen muhafız ve bekçileri vardır. Gerçi Nur'un muhafızlığında umum nurcular mükelleftir. Fakat medrese içindekiler ve medaris, medarisle irtibatlı olanlar, medreselerle irtibatlı olanlar birinci derecede mükelleftirler. Evet, Risale-i Nur'da talebeliğin vasıfları beyan edilirken aranan hassa ve şart şöyle ifade edilmiştir. Talebeliğin hassası ve şartı şudur ki, sözleri, külliyat, nur külli kitaplarını kendi malı ve telifi gibi hissedip sahip çıksın. Her bir nurcu bu, bütün bu hizmete sahip, kitaplara sahip, medreselere sahip. Diğer arkadaşları da yardımcıları. Herkes böyle düşünecek. O zaman hepsi sahip oluyor. En mühim ve en mühim vazife-i hayatiyesini onun, Risale-i Nur'un neşir ve hizmeti bilsin. Bu nedir? İşte talebeliğin hassası ve şartı. Talebe olmak için, olabilmiş olmak için. Aynı şekilde Risale-i Nur şakirtlerinin ve hasların şahs-ı manevilerinin vazifelerini de şöyle açıklar. Aziz Sıddık kardeşlerim, şimdi namazda bir hatıra kalbe geldi ki, kardeşlerin ziyade hüsnü zanlarına binaen senden maddi ve manevi ders ve yardım ve himmet bekliyorlar. Sen nasıl dünya işlerinde hasları tevkil ettin? Erkanların meşveretlerine bıraktın. Erkanlar meşveret edilir, yani işin başında fiilen bulunmazlar. İstihdam ederler.
Bir şartı da bu yani şeyin, erkan olmanın. Bıraktın ve isabet ettin. Öyle de uhrevi, şimdi bir de şu vardı mesela, medreselerde böyle e, müdebbir olanlar, işte yaşlı olanlardan e, hizmet hayatının muhakkak ki yani tecrübesi çok olduğundan mesleğe uygun olup olmama bazı meselelerde biraz daha farklı bilebilir. Biz hep öyle yapıyorduk mesela. Hep danışırdık. Ya ben işi bu aslında şeydir ya, ben bildiğim daha mükemmeldir anlayışıyla bir eşime yani hakikati bilmede bilememeye, bilememe cehlinde gömülü fakat bilme zanı altında gaflete düşüş tarzında düşüncene ve bilgine güvenip ben en doğrusunu yaparım tarzında gidildiği zaman isabetli değil. Yanlış o. Çünkü insan ne kadar şeyler bilecek, onların ne kadarını bildiğini düşünemiyor. Bildiklerini hepsini bil. Geçmiş zamanlarda bilmediklerimi şimdi biliyorum. Şimdi bildiklerimi geçmiş zamanlarda bilmiyordum. Sonra bileceklerimi şimdi bilmiyorum. Peki bu durum nereye kadar gider ve durur? Durdurabilir misiniz? Hayır. Nereye kadar gider? Gider de gider. O zaman benim bilme ihtimali ve imkanı olanlarla bildiğim arasında münasebet yok. Bildiğim bir çay kaşığı veya damla denir, bilmediğim derya. O zaman kendi kişi, kişi bilgisi arttık, arttıkça cehlini anlar diyor olan hakikatli ifade budur. Cehlini anlayan alimdir. Cehlini anlamayan cahildir.